Arkadaşlar bugün bu odada tam 24 saat duracak, kalacağız. Hiçbir şey yapmayacağız. 3 defa çıkma hakkımız var. Ama başka bir şey yapmak yok. Su içmek yok. Yemek yemek yok.
Su içmek.
Eğlence yok.
Eğlence var.
Ay, eğlence var işte.
Su var.
Arkadaşlar. Su var.
Ama molada.
Ama ama şey
Mola şey o şey hakkımızı kullanarak.
üç hakkımızı da kullanıyor. Buraya gelmiyor yani. Sonra da arkadaşlar kapıyı açacağız. Ben 1 milyon abone bekliyorum sizden. İnşallah gelir. 100.000 aboneye de bilmiyorum ama bunu şöyle.
Abone like, Like butonunu kırın, aboneleri dağıtın de.
Bu arada like butonunu kırmayı unutmayın. Basarsınız orada. Şimdi videomuza geçelim.